Hocam merhabalar.
Merhaba.
Bu videoda isterseniz libido düşmanları diye bir başlık üzerinden gidelim. Libidomuzu olumsuz anlamda etkileyen koşullar, düşünceler, davranış kalıplarımız, e, neler bunlar? Bir konuyu açmak ister misiniz?
Tabii ki libido bizim yaşam enerjimizdir ve yaptığımız her tutkulu şeyin arkasında libido vardır. Yani bir ressam çok mükemmel bir resim yaptığında libidosu ortadadır. Bir heykeltıraş bir heykel yarattığında libidosu ortadadır ve çok keyifli bir seks yaşanıyorsa da çiftin libidosu ortadadır. Libidoyu arttırıcı hamleler ve libidoyu azaltıcı hamleler vardır cinsel hayatta. Bizim bugünkü konumuz libidonun düşmanları.
Evet.
Şimdi libidonun en önemli düşmanı nedir? İçinde bulunduğumuz koşullar. Biz bu koşulları öyle bir hale getiririz ki libidomuz biter. Mesela deli gibi çalışabiliriz. Sabahın çok erken saatinde kalkıp çok geç vakitlere kadar çalışıp eve gelip ağır yemekler yiyip ardından da uyuyabiliriz. Bu mesela libidonun en büyük düşmanı olabilir.
Evet.
Kendimize zaman ayırmamamız libidonun en büyük düşmanı olabilir. Ve iki kavram var cinsellikte. Araya seksi sıkıştırmak ya da sekse göre bir hayatı planlamak gibi. İşte ilk yapılanlar, yani seksi araya sıkıştırmaya çalışanlar libidonun en büyük düşmanı yaparlar kendilerini. Çünkü cinselliğe göre hayatı yaşamak ve planlamak libidoyu arttırırken onu böyle hayatın içerisinde bir yere sıkıştırmaya çalışmak libidoyu bitirir. Onun dışında beslenme çok önemli. Yani sağlıklı beslenirsem, afrodizyak gıdalarla beslenirsem libidom artar ama yağlı, ağır yiyecekler yersem libidom düşer.
Hayatımızı aslında sekse göre planlamak, seksi araya sıkıştırmak değil, hayatımızda sekse yer açmak aslında.
Evet.
Kaliteli cinselliği, kaliteli birlikteliği aslında çok güzel özetleyen bir ifade oldu. E, çoğunlukla bu otomatiğe bağlanmış bir alışkanlığa mı dönüşüyor acaba? O yüzden insanlar hani bunu bir aktivite gibi ya da işte çok rutin, sıradan bir şey gibi gördüklerinden dolayı mı acaba libido azalıyor?
Şöyle, ben mesela yirmi altı yıldır çiftlerle çalışıyorum ve evlilik terapi, terapilerinde en çok gördüğüm şey aldatma. Ve aldatma ilişkilerini ben farklı bir gözle baktım mesela. Aldatan çiftler, e, yasak bir ilişki içinde olan çiftler cinsellik odaklı bir ilişki yaşıyorlar.
Evet.
Yani adam sevgilisiyle bir araya geleceği zaman ya da kadın sevgilisiyle bir araya geleceği zaman niyet belli. Bütün ilişkilerini, haftalarını, aylarını, günlerini o bir araya geliş ve oradaki yaşayacakları cinselliğe göre planladıkları için çok tutkulu oluyorlar.
Evet.
Ama normal rutin evlilik içerisinde cinsellik çocuklar uyuduktan sonra canları çekerse yapılacak bir aktivite olduğu için Karı kocanın libidosunda ciddi bir düşüş oluyor. O nedenle sekse göre bir yaşam planlamak cinsellikte libidoyu arttırırken araya sıkıştırmak libidonun en büyük düşmanı oluyor. Ve yasak aşkların bu kadar tutkulu olmasının ana sebebi bu. Ben de diyorum ki çiftlere, ille de yasak bir aşkın peşinden koşarak aile birliğinizi tehdit etmeden de libidonuzu canlı tutabilirsiniz. Aynı yasak aşkların yaptığı gibi her şeyinizi cinselliğe göre planlayın. İşte kadın fönünü de, e, kıl tüyü meselelerini de, kılık kıyafetini de, odadaki yatakların, çarşafların, nevresimlerin değişimini de, yemek saatlerini de, çocukların uyuma saatlerini de, her şeyi sekse göre planlayın. Ancak o zaman birbirinizle olur, birbirinizle birlikte keyifli anlar yaşayabilirsiniz diyoruz.
Biraz da burada tabii ki alışkanlıklarımız var. Hani evliliğin ya da uzun süreli birlikteliklerin belki de en büyük tehlikesi bu monotonluk, bir şeylerin sıradanlaşmış olması ve bazı çağrıştırıcılar var ki bunlar insanları cinsellikten soğutuyor.
Evet.
İşte yaşam alanımızın aslında cinselliğe hazır hale getirilmesi. Yani cinselliğe hazır olmak çok önemli ama bulunduğumuz ortamın, yatak odasının da buna uygun olması gerekiyor. Özellikle yatak odasında libidoyu azaltan hangi faktörler var?
Çünkü yatak odası bizim için iki aktiviteye yardımcı olur. Bir uyumaya, iki seks yapmaya. O nedenle yatak odasının mahremiyeti çok değerlidir. Yatak odasındaki eşyalardan tutun da oradaki aksesuarlara kadar her şey çok değerlidir. Benim o odada özgürce sevişebilmem için ses yalıtımının olması lazım. Evet. Demek ki ses yalıtımı yoksa libidom düşüyor, ses yalıtımı varsa libidom artıyor. Yatak odasının ayrıca e, duvarları ve aksesuarları açısından da bakalım. Yani duvarda annenizin, babanızın fotoğrafı, çocuklarınızın fotoğrafı olduğu zaman bu libidoyu düşürür. Ama oraya kendinizin e, birlikteyken mutlu olduğunuz anları içeren fotoğraflar koyarsanız bu libidonuzu arttırabilir. Mesela yatak odasında kendinizi seyredebileceğiniz aynalar olursa, sağdan soldan yukarıdan aynaların böyle yarattığı bir ambiyans içerisinde sevişirseniz libidonuz artar. Seks oyuncaklarının olduğu, seks yataklarının olduğu, seks yastıkçıklarının olduğu bir yatak odasında mesela çok daha değişik fantezilerde deneyebilirsiniz. Ama biz ne yapıyoruz? Yatak odasına yanlış şeyler koyuyoruz. İşte kutsal kitaplar koyuyoruz. Anne babamızın ölmüş fotoğraf, evet. ölmüş anne babamızın fotoğraflarını koyuyoruz. Bunlar tabii ki libidoyu çok düşürüyor. Karanlıkta sevişmeye çalışıyoruz, yorganın altında sevişmeye çalışıyoruz. Bunlar libidoyu düşürüyor. Çünkü cinsellik önce görselle başlar, bakışlarla başlar, vücudumuzu birbirimize sunmakla başlar. İşte bütün bunların çok daha mahrem bir ortam olan yatak odasında özgürce yaşanması libidoyu arttırırken bu tür kısıtlamalar libidoda düşüş yapar.
Bu aslında mahremiyet içeren bir alan. Yatak odası çok özel ve mahrem bir alan. Çünkü orada uyku dışında yaptığımız aktivite seks.
Evet.
Ee, ve bununla alakalı da sanırım az önce çizdiğiniz çerçeve çok güzel ama toplumda bir takım e, bununla alakalı kodlarımız var. Örneğin işte yatak odasında bir ayna ya da fantezi ürünler, bir takım seks oyuncakları barındırmak Eve gelecek misafirler açısından bazen mi sıkıntı oluyor? Çiftler bunu mu düşünüyorlar? Yoksa acaba e, bu fantezileri birlikte paylaşmaktan mı çekiniyorlar? Ya da biz acaba toplum olarak e, bu bahsettiğiniz çerçeveye şu anda e, uzak mıyız hocam? Ne dersiniz?
Uzak değiliz ama kafa olarak uzağız. Aslında toplum çok daha hazır her şeye fakat kafalarımız çok uygun değil. Mesela yatak odasında misafirin ne işi var?
Değil mi?
İki, yatak odasında çocukların ne işi var?
Evet.
Yani yatağın ortasına çocukları yatırıp birlikte uyumak ne demek? Böyle bir şey olabilir mi?
Hatta yıllarca değil mi?
Yatak yıllarca annesiyle babasıyla uyuyan çocuklar var ve bunlar o çocukların da ileride libidosunu düşük hale getiriyor.
Evet.
Anne babanın da libidosunu düşürüyor. Çok net bir şey var. Ortalıkta çocuklar varsa siz anne babasınız. Ve anne babalar seks yapamaz. Ama çocuklar uyuduğunda karı koca olursunuz ve birbirinize farklı dokunur, farklı bakarsanız iki sevgili olursunuz ve sevgililer seks yapar. O nedenle yatak odasına çocukların girmemesi lazım. Misafirlerin girmemesi lazım. Yatak odası bizim mahremimiz. Oraya herkesin girmemesi lazım. Ve ben o odada özgür olabilmeliyim. Odanın güzelliği bende tahrik yaratabilmeli. Ama biz ne yapıyoruz? Çocukları sokuyoruz. Misafirleri sokuyoruz. Sanki e, müze gezdirir gibi yatak odasını gezdiriyoruz. E, tabii ki yatak odasının kapısı ses yalıtımı yok. Duvarlarında ses yalıtımı yok. Ebeveyn banyomuz yok. E, böyle olunca libido düşüyor. Çünkü ben seks yaptıktan sonra özgürce banyo yapabilmeliyim. Ama ortalık yerdeki bir banyoya gidip gelmek insanlarda stres yaratabiliyor. Çocuklar duyacak korkusu, misafir duyacak korkusu, komşular duyacak korkusu. Biz mesela cised olarak bütün bakanlıklarımıza, şimdiye kadar kurulmuş bakanlıklara dedik ki yatak odası mahremiyeti için yatak odasında bir ses yalıtımı yapılsın. Kapısı özel olsun, duvarları özel olsun, mutlaka ebeveyn banyosu olsun. Ve orada insanlar özgürce sevişebilecekleri bir güvenli ortam olsun. Ve İmar ve İskan Bakanlığı'nın bunu bir an önce toparlaması lazım. Çünkü biz özgürce sevişemiyoruz Türkiye'de.
Maalesef. Ve sonra da bunun etkileri işte cinsel isteksizlik ya da libidoda düşüklük ya da farklı farklı ilişkideki problemlere de dönüşüyor.
Aynen öyle. Ve bizim Türk aile yapısını koruyabilmemizin temeli sağlıklı cinsel yaşamdan geçer. Sağlıklı cinsel yaşamın temeli de mahremiyetten geçer.
Kesinlikle. Dolayısıyla da bu libidomuzdaki düşüş aslında çevresel koşullar ya da bizim hayatımızı sekse göre planlamamış olmamız, işte çocukların belki de hayatımızda işte her an her yerde hep bizimle olması, işte yatma kalkma saatlerini ona göre planlayamamış olmak. Peki bunlar uzun vadede nelere dönüşebiliyor? Örneğin libidodaki düşük bir istek E, ilişkideki hangi problemleri tetikleyebiliyor?
Kadınların temeli, yani cinselliğinin temeli arzulanmaktır. Bir kadın arzulandıkça güzeldir, özeldir, değerlidir, seksidir. Ama arzulanmayınca kadın e, su, susuz bırakılmış bir çiçek gibi solar. Erkek için de cinsellik ereksiyon demektir. Ereksiyonun arkasında yatan en önemli şey libidodur. Bir erkeğin bir kadına arzuyla bakmasının arkasında yatan en önemli unsur da libidodur. Demek ki bizim sağlıklı bir cinsel yaşama sahip olmamız için libido ihtiyacımız var. Libido yoksa cinsel işlev bozuklukları ortaya çıkar. Libido yoksa yanlış yerlerde eylemler ortaya çıkar. Aldatmaların arkasında yatan en önemli şey karı kocanın birbirine karşı libidolarının düşmesi. Çünkü aldatmalar çoğunlukla cinsel aldatmalar şeklinde yaşanıyor. Ve cinsellik odaklı bir ilişki evliliğe alternatif hale getiriliyor. Bunun sebebi de evlilikteki rutinler ve libido düşüklüğü. Ve böylece kadın da erkek de ne yapıyor? Mutluluğu dışarıda aramaya çalışıyor. Demek ki libidomuz düştüğünde hastalanıyoruz. Ruhen hastalanıyoruz. İlişkimiz hastalanıyor, aldatmalar oluyor, boşanmalar oluyor ve aile içi şiddet de artmaya başlıyor. Yani libido çok basit bir şey değil.
Evet.
Çok komplike bir şey. Sonuçları itibarıyla korkunç şeylere yol açabiliyor. İşte anne babanın çocuklarının yanında kavgaları, boşanmaları, birbirlerine şiddet uygulamaları, mutluluğu başka yerde aramaları. Bunlar bütün e, genel anlamda bakıldığında, bir bütün halinde bakıldığında aile yapımızı tehdit ediyor. Yapılması gereken en önemli şey bu libidoyu canlı tutabilmek. Mesela yatak odasında dedik ya, demin konuşuyorduk. E, kılık kıyafet de çok önemli. Şimdi dedelerimizin giydiği iç çamaşırlarıyla bir erkek yatak odasında oldu mu libido kadında yükselmez. Kadın da bazen böyle eski e, teyzelerin giydiği kıyafetlerle, yatak kıyafetiyle yatağa girerse libidosu tabii ki erkeğin düşer. O, o nedenle yatak odasında özel kıyafetler olmalı. Mesela kadın kitli, e, kedili, medili, köpekli bir pijama giymişse erkekte libido düşer ama seksi bir gecelik giymişse erkeğin libidosunda artış olur. Demek ki yatak odasının mahremiyeti kadar yatak odasındaki kılık kıyafetimiz de çok önemli. Mesela duş da çok önemli. Yani biz seksten sonra duş alan bir milletiz ama yanlış. Asıl duşu seksten önce almamız lazım. Bedenimiz tertemiz olursa, güzel kokular sıkıp mis gibi kokarsak, seksi kıyafetler giyersek libido artar. Ama e, terlenmiş, yemek kokusu içerisinde yatak odasına girer. İşte bin dokuz yüz altmışların, yetmişlerin pijamalarıyla yatağa girersek, e, tabii ki bu durumda libido düşer. Demek ki yatak odasında temizlik, hijyen, mis kokular ve seksi kıyafetler mahremiyet kadar önemli.
Evet hocam, ortamla alakalı yapacağımız düzenlemeler ya da seksi planlamak, bunlar çok güzel, çok da güzel ifade ettiniz. Bir de çiftlerin birlikte seksi konuşabilmelerinin libidoya etkisinden bahsedelim mi?
Tabii ki. Çünkü cinsellikte konuştuğumuzu yaparız.
Yaptığımızda konuşuruz. O zaman bunlar birbirini besleyen iki unsur olur. Ben çiftlere diyorum ki cinselliği yataktan önce konuşmaya başlayın. Önce ağzınızla, sözlerinizle birbirinizi tahrik edin. Hı-hı. Ve seks konuşanla konuşmayan bir olur mu diyoruz. Fantezilerini paylaşanla paylaşmayan bir olur mu diyoruz. Seks yaparken daha tahrik edici konuşan çiftle konuşmayan bir çift bir olur mu diyoruz. Yani libidoyu arttıran en önemli unsur aslında bizim kullandığımız dil kalıpları. Tabii ki çocuklar yokken, kimseler yokken birbirimizi daha çok tahrik edici konuşmalar yapabilir ve akşamları yapacağımız cinselliği daha sabah, öğlen, akşam şeklindeki fantezilerimizle süsleyebiliriz. Ve fantezilerimizi oluştururken de erotik romanlar okuyup, erotik filmler izleyip oralarda bizi tahrik eden unsurları birlikte yaptığımızı hayal eder. O hayalleri birbirimize paylaşır ve bu paylaştıklarımızı eyleme geçirirken de daha tutkulu konuşursak cinsel hayatımız muhteşem olur. Ve bu muhteşemlik Türk aile yapısını bir arada tutar ve çiftlerin libidolarını da birbirlerine odaklı hale getirir.
Yani hocam diyorsunuz ki seks sadece yatakta değil, çok daha öncesinde aslında başlıyor ve libido sadece yatakta sevişerek harekete geçen bir enerji değil, aslında yaşam enerjimizi, üretkenliğimizi, pek çok şeyi besleyen çok önemli bir güç.
Kesinlikle.
Dolayısıyla libidoyu aslında bir yaşam tarzı olarak, bir düşünme ve hissetme biçimi olarak hepimizin hatırlaması gerekiyor.
Kesinlikle. Yani libido için özet yaparsak bir, kendime iyi bakmalıyım. Vücudum sağlıklı olmalı, beslenmem iyi olmalı. İki, partner ilişkim, seksin konuşulduğu, özgürce e, her türlü diyaloğun içinde olabildiğimiz keyifli, romantik, erotik bir ilişki olmalı. Hı hı. Ortam seks için uygun olmalı ve ben bütün bunları bir arada bir aile ilişkisi içerisinde özgürce birbirimize sunabiliyorsak çift olarak libidomuz yüksek olacak. Ha bunları yapamıyorsak libido düşük olacak ve demin de söylediğim gibi libido düşüklüğünün bedeli çok ağır.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.